Bazen toprağın pH'ı yüksek olur. Siz istediğiniz kadar toprağa fosfor takviyesi yapmış olsanız bile bitki o yüksek pH'tan dolayı fosforu parçalayıp bünyesine enerji olarak dahil edemez. Dolayısıyla sizin vermiş olduğunuz fosforlu gübreler bir işe yaramaz. Böylesi durumlarda fosforu ya yapraktan vermek gerekir veyahut da topraktaki pH seviyesini düşürmek için toprağa bir miktar kükürt karıştırmak gerekir ki fosfor sağlıklı bir şekilde bitki tarafından emilebilsin. Peki fosforu bitkiye fazla verdiğiniz takdirde ne olur? Fosforu bitkiye fazla verirseniz de mikro besin elementleri demir, mangan, çinko, magnezyum, molibden gibi mikro besin elementlerini bitki topraktan yeterince alamaz ve dolayısıyla bitkiye büyük bir zarar dokunmuş olur. Ondan dolayı da azı zarar, çoğu da zarardır. Kararını tutturmak gerekir bitkilere.